Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde JASAT ekipleri tarafından 25 yıl 8 ay hapis cezası bulunan ve 29 dolandırıcılık suçundan aranan cezaevi firarisi binbir surat M.A. fiziki takip ve kovalamaca sonucu kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı.
Alınan bilgilere göre Harran İlçe Jandarma Komutanlığı ve Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı JASAT ilçede vatandaşların ekmeklerine ve hayallerine göz diken dolandırıcıları yakalamak için çalışma başlattı. Ekiplerin yaptıkları çalışmada yakalanmamak için binbir kılığa giren ve hakkında 25 yıl 8 ay hapis cezası bulunan, ayrıca 29 dolandırıcılık suçundan aranan cezaevi firarisi MA'yı fiziki takip ve kovalamaca sonucu kıskıvrak yakalayarak gözaltına aldı. Gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine götürüldü.